Esra Uzun kimdir?
Esra Uzun, batın anlamda kendimi yazdıkça özgürleştiğine inanan bir garip hikaye kovalayıcısı olarak tanımlarım. Zahir anlamda ise İstanbul doğumluyum, 1983. Çocukluğumun bir kısmı İstanbul'da geçti, bir kısmı Kocaeli'de geçti. İlkokulu 3. sınıftan itibaren burada eğitim görmeye başladım. 2021 yılında İzmit İmam Hatip Lisesi'nden mezun oldum. Mezun olduğum yıl ülkenin en çalkantılı dönemleriydi. Dolayısıyla benim hayallerim gerçekleştirmekte çok böyle sınırlıydı. Biraz eğitime ara verdim. Çünkü oldukça zorlayıcı bir süreçten geçtim. Belki de gelmiş geçmiş, yani hayatımın en zor anlarıydı, en zor dönemleriydi. Tevafuk bir şekilde ney sazının gizemli dünyasıyla tanıştım. Böylelikle de İzmit Belediye Konservatuvar sınavlarına girdim. Bu şekilde neyzen olma yolculuğuna çıktım. Ama yazma benim hayatımın her anlamında vardı. Bu süreçte teknoloji gelişince kendime blog açıp yazılarımı orada yazmaya devam ettim. Orada paylaştım. Teknolojide ne kadar ilerledikçe bu sefer okurlara sanal anlamda da ulaşmaya başladım. Yazdıklarımın birileri tarafından okunduğunu görünce mutlu oldum. Böyle böyle bu şekilde hayallerime daha fazla inanmaya başladım ve baktım ki hayalleri insanın, yani dört duvar bir okul belirlemiyormuş. İnsan hayallerine inandığı sürece başka bir çıkmaza da girse, başka bir sokağa da girse hayallerine dönerek dönerek kavuşabiliyormuş.
Edebiyat size göre nedir? Dünyanızın ne kadarını kaplıyor?
Edebiyat, Murathan Mungan'ın bir sözüyle tanımlamak isterim. Edebiyat kendimizi tanımak olduğu kadar ötekinde anlama sanatıdır der. Ülkemiz, daha doğrusu toplumumuz fazlaca ötekileşmeye müsait olduğu için ben bulunduğum yerde çok fazla ötekileşmeye maruz kaldığım için bu tanım benim çokça canımı yakar. Böyle içimi sızlatır. Bu bağlamda edebiyatı tanımlayacak olursam, bana göre insanın inanışını, dilini, dinini, ırkını, ortadaki ayrımları ortadan kaldıran ve iyilikle, letafetle, zerafetle harmanlayıp söyleme sanatıdır.
Sanatın bir başka alanı müzikle de ilgileniyorsunuz. Size göre edebiyat ve müzik arasındaki bağ nasıl bir bağ?
Edebiyatla müzik arasında bağ, anne ile bebeği arasındaki o kutsal bağ gibidir bence. Nasılsa bir şarkıyı şarkı yapan hem bestesi hem güftesi ise, yani birbirlerinden ayrılmıyor, o ahengi tamamlıyorsa bence edebiyat ve müziği de birbirine bağlanması bu şekilde diye düşünüyorum.
Peki annelik bu yazarlığınızı nasıl etkiliyor?
Biraz zorlu ve yorucu bir süreç oluyor ama şuna inanıyorum ki zahmetsiz rahmet olmuyor. Tabii ki çocukların vaktinden çalmamak için, yani daha fazla üretmek için, daha fazla okumak için dolayısıyla kendinize ekstra ekstra zamanlar üretmeye çalışıyorsunuz ama bunu yaparken çocukların vaktinden çalmamaya gayret ediyorsunuz. Bu bağlamda birazcık yıpratıcı ve yorucu oluyor. Ama ortaya çıkan ürünü ya da ne bileyim eseri görünce de bu sefer duygusal anlamda o manevi doyuma ulaşınca bir zaman sonra yazdıklarınızı, ürettiklerinizi de evladınız gibi görmeye başlıyorsunuz. Anaçlık devreye giriyor. Bu şekilde tanımlarım sanırım.
Romanlarınızın içindeki kahramanlar, olaylar ve mekanlar hayatınızın ne kadarını yansıtıyor?
Öncelikle mekan olarak söze başlamak isterim. Sevgili Üstad Necip Fazıl Kısakürek'in ruhumu eritip de kalıpta dondurmuşlar, onu İstanbul diye toprağa kondurmuşlar dizelerindeki gibi İstanbul benim için çok özel bir şehir. Nedense başta olmasa bile sonunda bir şekilde karakterler İstanbul'da buluşuyor. O da benim İstanbul'a olan bir sevgim, bağlılığım ya da bilemediğim böyle garip bir aşk. Orada yaşasam huzurlu, mutlu olur muydum bilmiyorum. Yani Kocaeli'nin bu derli topluluğu hoşuma gidiyor. Yani bizimkisi sevip de kavuşmamak, kavuşamayınca mutlu olma ilişkisi. Karakterlere sıra gelince açıkçası ben kendimden bir şey katmam. Belki çok böyle küçük nüanslar, minik dokunuşlar oluyorsa da hadi bu benim karakterimi yansıtsın dediğim olmaz. Aksine benim yapamadığım, söyleyemediğim, olamadığım yanımı yansıtırlar diye düşünüyorum.
İçinizdeki yazarla ilk ne zaman karşılaştınız?
Belli bir vakti yok aslında. Ben kendimi bildim bileli babam şiir yazardı. Şiir yazmayı severdi. Zaten böyle çok naif, içine kapanık bir insandır. Böyle odaya kapanır saatlerce şiirler yazdığını hatırlıyorum. Malum kız çocukları da babaya düşkün olur. Ben de rol model olarak babamı aldığım için öyle o şekilde ben de şiir yazıyor muyum? Acaba yazabilir miyim? Nasıl oluyor diye böyle yazıp yazıp getirirdim babama. İlkokul 3.
Sınıfta kelebek üzerine yazdığım bir şiir 3. sınıflar arasında birinci seçilmişti. Böylelikle tabii ki daha çok böyle yazmaya odaklandım. Sonra bir gün yazdığım şiiri yine babama gösteriyorum. O zaman da herhalde 12-13 yaşlarında falanım. Babam da dedi ki bu aslında bir şiir olmamış, bir deneme olmuş. Anladığım kadarıyla, yazdıklarından hissettiğim kadarıyla senin söylemek istediğin daha fazla şey var. Kendini kısıtlama, şiir yazacağım diye kısıtlama, yaz. Bu şekilde yazdıklarım da gerçekten evrilmeye başladı. Deneme, denemeden sonra öykü. 13 yaşında da böyle ilk roman karakterlerimi oluşturmaya başladım.
İlk göz ağrım dediğiniz o yazı, deneme ya da öykü hangisiydi ve hatırlıyor musunuz?
Şöyle orta ikinci sınıfa gidiyordum. Edebiyat öğretmenimiz Üftade Hoca vardı. Bize kompozisyonda aile kavramını yazmamızı istemişti. Bunu öykülendirmemizi istemişti. Ben de çok severek böyle sayfalarca yazdığımı hatırlıyorum. O da çok beğenip bana sesli bir şekilde okutmuştu bunu sınıfta. Sonra şey demişti, sen de yazar ışığı görüyorum. Umarım hayatın ilerleyen kısmında da hep edebiyatın içerisinde olursun. Seni böyle güzel işler yaparken görmeyi çok isterim demişti. Belki de hocamın bu sözü beni kelimelerin büyülü dünyasına daha fazla itti diye düşünüyorum.
Okurlar ile ilk buluşmanız nasıl oldu?
Okurlar ile ilk buluşmam, ben yazdıklarımı, öykülerim olsun, romanlarım olsun bir paylaşım sitesinde paylaşıyordum. Öncesinde hiçbir etkileşim olmuyordu. Paylaşıyordum ama merakla da acaba okuyan var mıdır? İşte birinci bölümü paylaşayım, ikinci bölümü paylaşayım. Sonra bir gün telefonumda uygulamaya bildirim gelmeye başladı. Bir baktım yorumları okuyorum. İşte kimisi aa çok güzeldi, işte beğeniyor veya yorum yapıyor. İşte oradaki bir diyaloğa satır arasında karakterlerin diyaloğuna yorum yapıyor. Bu şekilde acaba beni eleştirecekler mi, beğenecekler mi, eksik yanımı bulacaklar mı, ne diyecekler de böyle bir merak duygusuyla beraber bir heyecan diyeyim. Yani bu merak duygusu daha çok mutluluğa çevirdi yerini. Böyle bu şekilde onlarla kaynaşmaya başladım.
Peki yazdıklarınız okurla ilk buluştuğunda ve ilk tepkileri aldığınızda neler hissettiniz? O his hangi kelimeyle vücut bulur?
O his sanırım doğum olarak tanımlarım onu. Çünkü öncelikle bir hikayeye inanıyorsunuz, onu içinizde büyütüyorsunuz, demlenmesini bekliyorsunuz, sonrasında onu kaleme alıyorsunuz ve kaleme aldıktan sonra bu sefer istiyorsunuz ki bunu herkes okusun, birçok kişi görsün, onlar da yorum yapsın veya beğenilsin. Tabii bu yayın sürecinde de bir uğraş verip bir çaba veriyorsunuz. Sonrasında hayalleriniz iki kapak arasında sayfalarca böyle vücut bulmuş olunca Duygulanıyorsunuz. Sanki böyle annenin yeni doğum yapıp böyle kucağına bebeğine aldığı his gibi çok böyle duygusaldı benim için. Çok duygulanmıştım.
İlk kitaba gelene kadar nasıl bir yoldan geçtiniz, neler yaşadınız?
Sancılı bir süreçti. Çünkü ilk yazdığınız zaman sanıyorsunuz ki ben bunu yayın evlerine gönderdiğimde bana işte herkes olumlu yanıt verecek, olumlu dönüş yapacak sanıyorsunuz. İşte büyük bir heyecanla mailinizi yazıyorsunuz, dosyanızı hazırlıyorsunuz ve gönderdikten sonra beklemeye başlıyorsunuz. Bekleme süreci uzadıkça hayalleriniz de sönüyor, umutsuzluğa kapılıyorsunuz. Ama işin içerisine girince görüyorsunuz ki tek kitap dosyası gönderen siz değilsiniz. Yani o gün o yayın evine onlarca mail gitmiş. Yani bunu toplasanız yüzlerce, binlerce sayfalık roman demek, kitap demek. Dolayısıyla burada sizin romanınızı şans tanınması, okunması için sağlam bir sinopsis, yani roman özeti olması gerekiyor. Onun evvelinde ise mailinizde kendinizi neden size şans vermeleri, neden sizin dosyanızı okumaları gerektiğine dair onları bilgilendiriyorsunuz ve bu süreç içerisinde işte daha çok kendimi geliştirme, daha çok şey öğrenme, daha fazla empati kurma ve yaptıklarımı, yazdıklarımı daha fazla eleştirip en iyisini yazabilme duygusuna vardım.
Araf ve Berceste, Balbadem serisinin iki kitabı. Bu seriyle Esra Uzun ne anlatıyor?
Balbadem serisi uyuşturucu bağımlısı bir genç kızın yeniden doğuş hikayesi. Pes etmemeyi, asla yenilmemeyi, daha çok güçlü kadın olabilmeyi anlatıyor.
Gerçekten bir insan sahip olduğu potansiyelle canavara da dönüşebilir, bir alime de diyorsunuz kitabınız Araf'ta. İnsan alim olmak için potansiyelini nasıl değerlendirmeli?
Yani iyilik de kötülük de insan içerisinde harmanlanmıştır. Bulunduğu şartlar, yetiştiği şartlar onu iyiyi veya kötüyü ortaya çıkartır diye düşünüyorum. Yani bir çocuk sürekli eleştirilirse eleştirmeyi öğrenir, takdir edilirse takdir etmeyi öğrenir. Yani her insan aslında özünde iyidir. Bunu Mavi Kıyılar'da da söylemiştim. Örneğin Hitler de özünde iyi bir insandı ama yaşadığı toplum ve o kazanma hırsı bir şekilde onun potansiyelini diğer tarafını ortaya çıkarıyor.
Her bitenin ardından yeni şeyler söylemek lazımdı. Berceste kitabınızda da böyle sesleniyorsunuz. Sizin biten şeylerin ardından en çok söylediğiniz cümle nedir?
En çok söylediğim cümle bitmesi gerekiyormuş, bitti veya başlaması gerekiyormuş, başladı, olması gerekiyormuş, oldu dedikten sonra Bu seferkinin daha güzel olacağına, bunda da bir hayır vardır diyerek tekrardan Bismillah deyip başlamayı.
Kitap isimleri kitabın vitrini gibidir. Araf, Berceste, Mavi Kıyılar kitaplarınıza tercih ettiğiniz isimler. Esra Uzun bu isimleri neden tercih etti?
Ben daha böyle hikayeyi veya işte öyküyü, romanı zihnimde canlandırırken farkında olmadan aslında ismi de o şekilde canlanmış oluyor. Yani satırlar arasında işte yazarken, o diyalogları kurarken kesinlikle diyorum bunun ismi bu olmalı. İşte Araf olmalı veya Mavi Kıyılar olmalı. Okurum da, okuyucularım da kitabı okuyup bitirdikten sonra ya evet bu isim bu kitaba bundan başkası olamazmış, bu isim bu kitap içinmiş diyebiliyorsa ne mutlu bana.
Ve son kitabınız Mavi Kıyılar. Tasavvufun ön planda olduğu bir kitap. Okur bu kitapta tasavvufun hangi yönünü bulacak?
Tasavvufun hiçlik, istemenin, sabretmenin, beklemenin ve doğru duayı etmenin tasavvuf psikolojisiyle harmanlanmış olarak bulacak.
Esra Uzun yıllar sonra kendini Türk Edebiyatı'nın neresinde görmek ister? Bugün bunun için ne yapıyor?
Gönül ister ki son nefesime kadar hep edebiyat dünyasına hizmet edebileyim. En güzel, en başarılı şekilde anılabileyim. Bir yazdığım bir öncekinden çok daha iyi olsun. Bunun için elimden geldiğince daha fazla okumaya, daha fazla ruhlarla tanışmaya çalışıyorum, gayret ediyorum.
Çıktığınız bu edebiyat yolculuğunda size yol açan, fener tutan, eşlik eden yazar ya da şairler kimlerdir?
Öncelikle Peyami Safa, çok seviyorum o böyle psikolojiyle harmanladığı karakterlerini okumayı. İskender Pala, Nazan Bekiroğlu, Behçet Necatigil, Necip Fazıl Kısakürek. Aslında böyle saymaya kalkınca tüm edebiyat dünyasını saymak istiyor insan.
Hangi dize, hangi şairi sizin için vazgeçilmez kıldı?
Ne içindeyim zamanın ne de büsbütün dışında yekpare geniş bir anın parçalanmaz akışında Ahmet Hamdi Tanpınar.
O kitabı ben yazmalıydım dediğiniz bir kitap var mı?
Evet var. İlk başta okuduğumda sonu böyle bitmemeliydi diye böyle sanki hani insan midesine yumruk yemiş hissi olur ya, öyle bir his olmuştu. Ama sonrasında kitabı tekrar okuduğumda ondan başka bir sonu hak etmediğini düşünerek en güzel sonu yazmış olduğu idrakine vardım. Tarık Tufan'ın Şanzelize Düğün Salonu.
Dönüp dönüp okuduğunuz bir kitap mutlaka vardır. Bu kitap neden kendinizde tekrar tekrar okutuyor?
Hazreti Pir Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin Fütuhül Gaybı, hangi sayfasına böyle o anki ruh halimle böyle açıp baksam sanki Hazretin bana nasihatini okuyormuş gibi, o an nasihatini dinliyormuşum gibi oluyorum. Onu da öpüp başıma koyuyorum.
Klasik bir soru ile devam edelim. Yazmasaydı Esra Uzun ne kaybederdi?
Ne kaybettiğini bilmeden yaşardı herhalde ya da yazsaydı ne kazanacağını bilmeden. Tıpkı tat alma duyusu doğuştan olmayan bir insanın hissettiği gibi.
Bizim sayfa olarak yaptığımız bir çalışma var. Konuklarımızdan aldığımız bazı tavsiyeler sizden de almak isteriz. Bir kelime,
Hiç.
bir şiir,
Ne hasta bekler sabahı, ne taze ölüyü mezar, ne de şeytan bir günahı seni beklediğim kadar.
bir kitap,
Martine'den.
bir film,
Kelebeğin Rüyası.
bir türkü.
Yeşil ördek gibi daldım göllere.
Çok güzel bir söyleşi oldu. Muhafazakar Lügat 1001 Kelime olarak teşekkür ederiz.
Ben teşekkür.
Kapanışı Mavi Kıyılar kitabınızdan bir pasaj ile yapalım.
Hayat bir umman, insanoğlunun hayalleri de oltasındaki zokaya yemlediği azıktı. Ne getireceği ise tamamen muammaydı. Bazen karın tokluğu, bazen de doyacağını umduğu bir ümit kırıntısı. Üstelik çoğunda o yarınların bir türlü gelmediği gerçekti. Ama ne var ki insanı ayakta tutuyordu ümit var olup tevekkül etmek. Farkında olmadan imanını güçlendiriyor, yaşama sevincini tazeliyordu. Gece yatarken başucunda su bulundurmak, yeni güne uyanacağına dair umudu olmasındandı insanın. Zayıf bedenine karşılık kışa hazırlık yapan karınca misali. Bazen yaşadıklarımız boyumuzu aşsa da çarkı ters çevirebileceğine inanmalıydı. İnanmalıydı doğuştan yüreğinde saklı olan potansiyele ve Yaradan'ın kudretinden bir nevhanın kanının her damlasında gezindiğine. Böylelikle daha kolay derdi. Allah bes, baki heves.